Anneciğim, önündekilerden hangisi üçgen gösterir misin? Üçgen.
Bu.
Evet, kapaklarda. Peki kare hangisi? Kare.
Hı, hı, hı.
Evet. Daire hangisi anneciğim? Peki dikdortgen hangisi?
Hı.
Aferin kızım. Anneciğim, şimdi bunları sıralar mısın bana?
Tabii.
Hadi bakalım.
Başladım.
Evet, hadi bakalım. İlk başta hangisi var?
Başladı.
Başla anneciğim, başla. Evet, al bakalım. Önüne bunları çek.
Hı.
Heh.
Anne, ne geliyor?
Evet, ilk başta hangisi var? Evet, al bakalım üçgeni. İlk başa onu koyduk. Böyle altına koy. Sonra ikinci sırada hangisi var? Evet, aferin sana.
Sesli söylüyorum, iyi duyuyor ya.
Evet. Aferin kızıma. Sonra ne var anneciğim? Daire. Evet, onu da koyar mısın? Evet. En sonunda ne var? O neydi? Dikdortgen. Aferin sana. Aferin sana bir tane.
Baba duymaz.